Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. Miftahul Arabiyye serimizin inşallah bugün birinci ünitesinin dördüncü yani son dersinin kaydını yapacağız. Sonrasında ise inşallah ikinci üniteyle yolumuza devam edeceğiz. Ed-dersu rabi'u, dördüncü ders, fusulun ve hivayatun, mevsimler ve hobiler temalı olacak. Fusulun mevsimler, hivayatun hobiler. El kısmul evvelu, birinci bölüm, el istima'u dinleme bölümü. Evvelen ilk olarak el müfredatu kelimeler. Şati'ul behri deniz kıyısı yani plaj anlamında. Hivayetun hobi. Saydu semeki balık avlamak. Et tasviru fotoğrafçılık. Et tezellücu alel celidi buz pateni, buzun üstünde kaymak yani buz pateni. Tesellukul cibali dağa tırmanmak. El meşyu yürümek. Saadetun mutluluk, sevinç, zıt anlamlısı hüznün, hüzün. Neşetun çalışmak. Humulun uyuşukluk. Humulun uyuşukluk. Bu da yine neşat, neşat kelimesinin zıt anlamlısı. El ef'alu bu ders göreceğimiz fiiller. Merase yaptı anlamında. Yümerisu yapıyor. Mümarasetun yapmak. Tezellece kaydı. Yetezellecu kayıyor. Tezellücün kaymak, bu ala harfi ceriyle kullanılan bir fiil. Tezellece ala mesela. Tesellaka tırmandı. Yeteselleku tırmanıyor. Tesellukun tırmanmak. Faddale tercih etti. Yufaddilu tercih ediyor. Tafdilun tercih etmek. Thaniyen ikinci bölüm el münakaşetu temhidiye yani hazırlık münakaşası, hazırlık tartışması, hazırlık bölümü. İlk olarak mâzâ terâ fis-suvari, fotoğraflarda ne görüyorsun? Fotoğraflarda ne görüyorsun? Mâ hivayetukel mufaddaletu, senin tercih ettiğin hobin nedir? Mete tumarisu hivayetike, yani hivayeteke olacak burası. Hobilerini ne zaman yapıyorsun? Hobilerini ne zaman gerçekleştiriyorsun? Thalisen üçüncü bölüm el esiletu sorular bölümü.
Burada da birinci alıştırmamızda istemi' dinle, istemi' dinle, thumme ecib anil esiletil atiye, sonra gelen soruları cevapla bölümündeyiz. Kitabın ses kaydı dosyalarından 1.5 numaralı kaydı dinlediğimizde hem bu alıştırmamızın hem de biraz sonra gelecek 2 numaralı alıştırmamızın cevaplarını çok rahat bir şekilde dinleyerek ses kaydı içerisinden ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz sayın hocalar. Bunu ben sizin için dinledim. Hemen şöyle bir sorularımıza bakalım ve ses kaydına göre yazdığım cevaplara göz atalım. An mâzâ yetehaddesul hivaru? Diyalog neyden bahsediyor? Yani bu dinlediğimiz diyalog neyden bahsediyor? Yetehaddesul hivaru anil fusuli vel hivayati. Diyalog mevsimlerden ve hobilerden bahsediyor. İkinci sorumuz kem şahsen yetekellemu fil hivari. Diyalogta kaç kişi konuşuyor? Diyalogta kaç kişi konuşuyor? Ma esma'uhum. Onların isimleri nelerdir? Yetekellemu fil hivari selâsetu eşhâsin. Diyalogta 3 kişi konuşuyor. Bunlardan birisi el muzi, spiker yani sunucu. Diğeri Mahmud, diğeri de Ammar. Mel hivayatul mezkuratu fil hivari. Bu diyalogta zikredilen hobiler nelerdir? Yani ses kaydını dinlediğimizde orada cereyan eden diyaloğun içerisinde sayın hocalarım zikredilen hobiler nelerdir? Hiye es-sibahatu, o hobiler es-sibahatu yüzmek, ve saydus semeki ve balık avlamak, ve tesellukul cibal ve dağa tırmanmak, ve tezellucu alel celid ve buzda kaymak yani buz pateni hobileridir. Evet, şu toplantıyı hemen kilitleyeyim kimse gelmemesi için. <clears throat> Gelelim ikinci alıştırmamıza. Hemen şuradan bakalım. İstemi' dinle, merraten uhra, bir kere daha dinle. 1.5 numaralı ses kaydını bir kere daha burada dinleyeceğiz. Thumme sonra ekmil el cedvelel atiye. Sonra gelen tabloyu, şu tabloyu dolduracağız, tamamlayacağız. Bil ma'lumatil münasibeti, uygun bilgilerle tamamlayacağız. Hemen bakalım dinlediğimiz ses kaydına göre, oradaki bilgilere göre tablomuzun dolmuş hali bu şekilde olacak. Mahmud vardı, bir de Ammar vardı. Mahmud'un el faslul mufaddal tercih ettiği mevsim faslus sayfi, yaz mevsimi. Ammar'ın ise tercih ettiği mevsim kullul fusul, bütün mevsimler. Mahmud'un el hivayetu hobisi es-sibahatu yüzmek ve saydus semeki ve balık avlamak.
Ammar'ın hobisi ise tesellukul cibal, dağa tırmanmak ve ettezellucu alel celid ve buzda kaymak, buz pateni yapmak olacak. Bunlar dinlediğimiz ses kaydına göre, oradan edindiğimiz bilgilere göre ben bunları yazdım sayın hocalarım. Siz de aynısını yazabilirsiniz. Zaten ses kaydı aynı olacağı için sizin bundan başka bir şey yazmanız buraya mümkün görülmemekte. Gelelim bir sonraki bölümümüze. İstemi' dinle merraten uhra, bir kere daha dinle. İstemi' merraten uhra, bir kere daha dinle. Thumme da işarete sahih evil hata emamel cümelil atiye ve sahihil hata'e. Sonra burayı bir kere daha dinleyeceğiz. Dinledikten sonra burada yazan cümlelerden doğru olana doğru işareti, yanlış olana yanlış işareti koyacağız ve hatalı cümleyi de düzelteceğiz. Şimdi bakalım birinci cümlemize. Mahmudun yuhibbu fasle şitai li'ennehu baridun. Mahmud kış mevsimini seviyor çünkü o mevsim soğuktur. Az önce mesela bakın burada ne demiştik? Mahmud neydi? Mahmud yaz mevsimini seviyordu sıcak olduğu için. O yüzden bu cümlemiz yanlış olacak. Bunun doğrusu nasıl olacak? Mahmudun yuhibbu fasle sayfi li'ennehu harrun olacak. İkinci cümlemiz yeş'uru ammarun bin neşati fi fasli sayfi. Ammar yaz mevsiminde ne hissediyor? Bir çalışkanlık, bir gayret hissediyor. Bu yanlış. Çünkü ses kaydında Ammar'ın hissiyatlarıyla alakalı bir ses yoktu. Ammar genel insanların yaz mevsiminde, kış mevsiminde, ilkbahar ve sonbahar mevsiminde neler hissettiğinden bahsediyordu. Ama kendi hissiyatından bahsetmiyordu. Üçüncü cümlemiz Yakdi Mahmudun utletehu es-sayfiyete. Mahmud yaz tatilini yakdi geçiriyor. Ala şati'il behri, plajda yani deniz kıyısında geçiriyor. Bu doğru. Dördüncü cümlemiz yumarisu ammaru hivayete teselluk fi fasli şita. Ammar tırmanma hobisini, teselluk tırmanma hobisini kış mevsiminde yapıyor. Bu yanlış. Ya yaz mevsimiydi ya da başka bir mevsimdi ama kış mevsimi değildi. O yüzden buna da çarpı işareti koyacağız sayın hocalarım. Gelelim dördüncü alıştırmaya. İstemi' dinle, thumme uktub el kelimetelleti tesme'uha fil feragil münasib. Sonra uygun boşluklara dinlediğin kelimeleri yaz alıştırması. Ne yazık ki yani burada belirtilen 1.6 numaralı ses kaydını açıyorum. Ses kaydında şurayı aynen okuyor. Yani hangi alıştırma olduğu kesinlikle doğru. Ama seslendirilen metinin burada yazan metinle bir alakası yok sayın hocalar. Daha önce bu kitabın bir alıştırmasında da aynı problemi yaşamış idik. Belki ses kayıtları değişti. Yani ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama ne yazık ki buranın cevabı şuradaki numaralı ses kaydında değil ne yazık ki. Yani bunu ben kendim de belki doldurabilirdim. Ama ihtimaller çok fazla var. Yani buraya yazılabilecek kelimelerin ihtimali çok fazla var. O yüzden bunu boş geçeceğim. İstemeye istemeye bu alıştırmayı da maalesef yapamayacağız. İnşallah bundan sonraki ünitelerde bu tarz bir sıkıntıyla karşılaşmayız sayın hocalarım. El kısmı sani, ikinci bölüm, dördüncü dersimizin ikinci bölümü El-Lugaviyyatu, dil bilgisi bölümündeyiz. Birinci alıştırmamız sil beynel kelimeti ve diddihe, kelime ve onun zıt anlamlısının arasını eşleştir alıştırması. Bakalım neşatun çalışkanlık yani gayret anlamında, humulun neydi? Uyuşukluk. Bu ikisi birbirinin zıt anlamlısı. Muhtelifun farklı, müteşabih benzer. Muhtelifun farklı, müteşabih benzer. El meşyu yürümek, er-rakdu bu da yine bunun zıt anlamlısı. Saadetun mutluluk, hüznün de hüzün zaten. Türkçe'de de kullanıyoruz. Bu da ikisi birbirinin zıt anlamlısı. Şimdi bakalım neşatun ile humulun, muhtelifun ile müteşabihun, el meşyu ile er-rakdu, saadetun ile hüznün birbirinin zıt anlamlısı kelimeler Arapçada. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Dil bilgisi bölümünün ikinci alıştırması. Uktub yaz harfel cerri, cer harfi yani buradaki boşluklara harfi cer yazacağız. Eviz zarfel münasip veya zarf yazacağız. Ama uygun olanını fil feragatil atiye. Gelen boşluklara uygun zarf veya harfi cer yaz alıştırması. Hemen şimdi bunun dolmuş haline şöyle bir bakalım. Eş'uru bin neşati fi fasli sayfi. Yaz mevsiminde neşat yani bir böyle ne diyelim buna, bir çalışkanlık hissediyorum. Ezhebu adeten genellikle gidiyorum. Me'a usreti ailemle beraber ila şati'il behri plaja deniz kıyısına gidiyorum. Tetesakatu düşüyor evrakul eşcari alel erdi ağaçların yaprakları yere düşüyor. Fi faslil harifi sonbahar mevsiminde. Uhibbul meşye yürümeyi seviyorum. Beyne evrakil eşcaril mulevvene yani renkli ağaçların renkli yaprakları arasında ya da renkli ağaçların yaprakları arasında yürümeyi seviyorum.
Hivayeti benim hobim, hivayeti benim hobim, ettezellucu alel celiyet, buz pateni yapmaktır ya da buzda kaymaktır. Benim hobim buzda kaymaktır. Evet, bu şekilde bu alıştırmayı da bitirmiş olduk. Az önceki yazılı yerden bakarak buraları uygun bir şekilde doldurabilirsiniz sayın hocalarım. Geldik üçüncü alıştırmaya. Sil beynel cümeli fi hemze ve ma yunasibuha fi b. Hemze bölümündeki cümlelerle onlara uygun B bölümündeki cümlelerin arasını ne yapacağız? Eşleştireceğiz sayın hocalar. Hemen birinci cümleden başlayalım. Numerisu hivayete sibahati, yüzme hobisini yapıyoruz. Yüzme hobisini yerine getiriyoruz. Ala şati'il behri fi faslis sayfi. Yaz mevsiminde deniz kıyısında yüzme hobisini uyguluyoruz, yapıyoruz, yerine getiriyoruz. 1 ile B'yi eşleştirelim. İkinci cümlemiz yetezellecu keremu. Kerem ne yapıyor? Kayıyor. Alethelci, karın üzerinde kayıyor. 2 ile de hemzeyi eşleştirelim. Üçüncü cümlemiz et tasviru, fotoğrafçılık, huve o fennun, yani bir bilimdir, bir ilimdir ve hivayetun mümtiatun ve eğlenceli bir hobidir. Üçle de dalı eşleştireceğiz. Dördüncü cümlemiz umarisu, ben yapıyorum. Riyadetel meşi sabahan, sabahleyin yüzme sporunu yapıyorum. Dörtle de cimi eşleştireceğiz. Beşinci cümlemiz mahirun yuhibbu, mahir seviyor. Tesellukal cibal, dağa tırmanmayı seviyor. Fi faslayır rabi'i ve sayfi, yaz ve ilkbahar mevsimlerinde dağa tırmanmayı seviyor ya da dağ tırmanışını seviyor. İkisi de olabilir. Altıncı cümlemiz yeclisu halilun, Halil oturuyor. Aleşşâti'i, yani kıyıda oturuyor. Ve yesidu semek, ve balık avlıyor. Altıyla da H cümlesini ne yapacağız? Birbiriyle eşleştireceğiz. Yani öyle bir kurgulamışlar ki burayı. Bakın çaprazlama. Cevaplarımızın tamamı çaprazlama olmuş sayın hocalarım. Lahir el-atiye, gelene dikkat et, gelene dikkat kesil alıştırması. Bakalım burada güzel bir kullanımı öğreneceğiz bugün. Umarisu er-riyadete kulle yevmin, her gün spor yapıyorum. Umarisu hivayati, hobilerimi yapıyorum, uyguluyorum. Fi evkatil ferag, boş vakitlerde yapıyorum, boş vakitlerde uyguluyorum. Sol tarafa bakalım. Eş'uru bi, hissediyorum. En neşati, yani çalışkanlık hissediyorum. İndeme umarisu riyada, spor yaptığımda çalışkanlık hissediyorum.
Eş'uru bis saadeti, mutluluk hissediyorum. Fi eyyamil utle, tatil günlerinde. Eş'uru bil hüzni, hüzün hissediyorum. Fi fasli şita, kış mevsiminde hüzün hissediyorum. Şimdi ufaddilu ala kalıbını bugün yine kısmet olursa öğrenmiş olacağız. Ufaddilu tercih ediyorum. Bir şeyden bir şeyi tercih etme kalıbı bu. Ufaddilu ala kalıbı. Şimdi güzelce bakalım. Lahiz el misal atiye, gelen örneğe dikkat et. Gelen örneğe dikkat kesil. Ufaddilu tercih ediyorum. Fasle sayfi, yaz mevsimini, ala fasli şita, kış mevsimine. Yaz mevsimini kış mevsimine tercih ediyorum. Ufaddilu ala kalıbını kullanmış olduk. Dördüncü alıştırmadayız. E'id, tekrar et. Kitabetel kelimatil atiye bistihdami ufaddilu ala. Bu gelen kelimeler, yani şu aşağıda gelen kelimelerin yazılışını ufaddilu ala kullanarak tekrar et alıştırması. Thumme kerrirhe me'a zemilike. Sonra onları arkadaşınla beraber tekrar et alıştırması. Şimdi ilk örneğimize bakalım isterseniz. Bize verdiği er-rabi'u ilkbahar ve el-harifu sonbahar kelimeleri. Biz bunları ufaddilu ala kullanarak bakalım nasıl bir döngüye sokmuş olduk. Ufaddilu faslar rabi'i, ilkbahar mevsimini tercih ediyorum. Ala faslil harifi, sonbahar mevsimine. İlkbahar mevsimini sonbahar mevsimine tercih ediyorum. Şimdi biz de bu diğer 5 tane kelime grubunu ufaddilu ala kullanarak hem faydalı cümle yapacağız hem de ikisini yani birisini diğerine tercih etmiş olacağız sayın hocalarım. Hemen şöyle bir bakalım. Şu bizim kitabımızın bize verdiği örnekti. Bu az önce okuduğum örnekti. Ufaddilu şaye alel kahveti. Çayı kahveye tercih ediyorum. Ufaddilul medinete alel karyeti. Şehri köye tercih ediyorum. Ufaddilu şukolatete. Çikolatayı alel beskuvit, bisküvite tercih ediyorum. Ufaddilu faslar rabi'i ala fesli sayfi. İlkbahar mevsimini yaz mevsimine tercih ediyorum. Ufaddilul matara ale selci. Yağmuru kara tercih ediyorum. Özellikle ufaddilu alaları kırmızı gösterdim ki yani kalıbımızın bu olduğunu unutmayalım sayın hocalarım.
El kısmu salisu, dersimizin üçüncü ve son bölümündeyiz. El muhadesetu, konuşma bölümü. Birinci alıştırmadayız burada da. Tebadelit terakibel atiyete me'a zemilike. Arkadaşınla beraber bu gelen terkipleri değiştir alıştırması. Karşılıklı yapacağız yani bu işi. Mesela biz ona diyeceğiz ki مَا hivayetukel mufaddaletu. Tercih ettiğin hobin nedir? Tercih ettiğin hobin hangisidir? Hivayeti el mufaddaletu artık neyse o da bize bunu söyleyecek. Sonra ikinci sorumuz meta tumarisu hivayeteke. Hobilerini ne zaman yapıyorsun? Hobilerini ne zaman gerçekleştiriyorsun? O da umarisu hivayeti fi diyerek bize ne zaman gerçekleştirdiğini söylemiş olacak. Üçüncü olarak bimâzâ teş'uru fi fasli, buraya bir mevsim adı yazacağız. Yani mesela yaz mevsiminde ne hissediyorsun ya da kış mevsiminde ne hissediyorsun gibi buraya yazacağız. Cevabı tabii ne olacak? Eş'uru bi fasli sayf mesela ya da eş'uru bil hüznü fi fasli sayf mesela, yaz mevsiminde hüzün hissediyorum gibi. Şimdi ben bunun yapılmış halini de size şöyle bir göstereyim. Tabii bunu arkadaşımıza soracağız. O ne cevap verirse buraya onları yazacağız. Onu tekrar hatırlatayım. Sonra o bize soracak, biz ona söyleyeceğiz. O defterine yazacak. Bu şekilde burayı dolduracağız. Ma hivayetukel mufaddaletu. Tercih ettiğin hobin nedir? Hivayeti el mufaddaletu tesellukul cibal. Tercih ettiğim hobim nedir? Dağa tırmanmak. Meta tumarisu hivayeteke. Hobini ne zaman yapıyorsun? Umarisu hivayeti fi faslir rabi. İlkbahar mevsiminde yapıyorum. Bimâzâ teş'uru fi faslis sayf. Yaz mevsiminde ne hissediyorsun? Eş'uru bis sururi fi faslis sayf. Yani yaz mevsiminde mutluluk hissediyorum. Gelelim bir sonraki alıştırmamıza. İkinci alıştırma. Ekmil me'a zemilike. Arkadaşınla beraber tamamla. Arkadaşınla beraber tamamla. El cetvelel atiye gelen tabloyu, şuradaki tabloyu ve şuradaki bölümü arkadaşımızla beraber tamamlayacağız. Thumme ehbir es-saffe kema fil misal. Sonra örnekte olduğu gibi sınıfa haber ver alıştırması. Bunun mantığı da şu. Mesela bakın biz varız burada ve arkadaşın var. Sen ve arkadaşın. Mesela senin yani sizin el faslul mufaddal tercih ettiğiniz mevsim hangisi? Onu buraya yazacağız. Limâzâ, niçin bunu tercih ediyorsun? Buraya yazacağız. El faslu gayrul mufaddal tercih edilmeyen mevsim senin tarafından hangisi? Onu buraya yazacağız. Limâzâ, niçin onu tercih etmiyorsun? Onu da buraya yazacağız. Sonra arkadaşımıza bunları soracağız. Bu dördünün cevabını alınca onları da buraya yazacağız. Bu sefer tablo şeklinde aldığımız cevabı şu şekilde bir fıkraya, bir metine dönüştüreceğiz sayın hocalar. Şimdi önce benim yaptığım tabloya bakalım. Sonra bu tabloyla alakalı şuradaki örnek cümlemizi de incelemiş olalım.
Sadiki Ahmedu ya da şuradan bakalım. Mesela neyse şurayı bir okuyayım da ben yapmış olduğum hali. Sadiki Ahmedu, arkadaşım Ahmet, yufaddilu fasle sayfi, yaz mevsimini tercih ediyor. Liennehu, çünkü o yuhibbu seviyor en yezhebe ila şatiyil ber. Çünkü o deniz kıyısına gitmeyi seviyor. Ve huve o, şimdi bir de sevmediği vardı. Ve huve la yufaddilu fasle şita, o kış mevsimini sevmiyor. Liennehu, çünkü o yeş'uru bil berdi, soğuk hissediyor. Ve la yuhibbul berda, ve soğuğu da sevmiyor. Bu şekilde orayı doldurabiliriz sayın hocalarım. Hemen şeyine bakalım, tablonun dolmuş haline. Ben bunu kendim için yazdım. Mesela tercih ettiğim meslek, tercih ettiğim mevsim kış mevsimi. Neden? Çünkü umerisu tezellucu alel celiyet. Çünkü ben ne yapıyorum? İşte buraya et tezellücü olacak bu arada. Ben ne yapıyorum? Buz pateni yapıyorum mesela. Bu şekilde yazdım. Et tezellücü alel celid. Sevmediğim mevsim el harif, sonbahar. Neden? Tetesakatu evrakul eşşari alel erd. Çünkü ağaçların yaprakları yere düşüyor. Sonra arkadaşımız varmış gibi, ona sormuş gibi düşündüm. Arkadaşımın da sevdiği mevsim yaz mevsimi. Neden? Yezhebu ila şatiyil bahri adeten. Çünkü genellikle plaja gidiyor. Sevmediği mevsim eşşitâ, kış mevsimi. Neden? Çünkü la yuhibbul berde ve thelce. Çünkü soğuğu ve karı sevmiyor. Siz de bu şekilde önce size göre buraları dolduralım. Sonra bir arkadaşımıza göre buraları dolduralım ve bu şekilde bu alıştırmayı tamamlamış olalım. Zor bir alıştırma değil, biraz zaman ayırmamız lazım. Üçüncü alıştırma. Mâzâ tef'alu fî hâzihil evkât. Yani bu vakitlerde ne yapıyorsun? Bakın şurada 4 tane vakit var. Bir zaman dilimi yani. Bu vakitlerde ne yapıyorsun? Uktub el icabete, cevabı yaz. Thumme ehbir zemileke. Sonra bundan arkadaşlarına haber ver. Yani muhtemelen sınıfta yapılan etkinlikler buradan. Bunlar, biz bunu dolduracağız. Sonra sıra bize gelecek ve ne düşünüyorsak, neyle doldurduysak onları sınıfa söyleyeceğiz. Onlar da kendi notlarını bize iletecekler sayın hocalarım. Şimdi mâzâ tef'alu fi, ne yapıyorsun? Mesela fi yevmi utle, tatil gününde ne yapıyorsun? Hemen bunların da yazılmış haline şöyle bir bakalım. Mâzâ tef'alu fi yevmi utle, tatil gününde ne yapıyorsun? Etecevvelu ma'a estikai fit turuki. Arkadaşlarımla birlikte yollarda dolanıyoruz. Dolanıyorum. Etecevvelu dolanıyorum. Arkadaşlarımla birlikte yollarda dolanıyorum. İkinci cümlemiz mâzâ tef'alu fi yevmi hârin fi faslis sayf. Yaz mevsiminde sıcak bir günde ne yapıyorsun? Ezhebu ma'a usrati ilel behri. Ailemle beraber denize gidiyorum.
Üçüncü cümlemiz مَاذَا تَفْعَلُ فِي يَوْمٍ بَارِدٍ فِي فَصْلِ شِتَاء. Kış mevsimindeki soğuk bir günde, kış mevsiminde soğuk bir günde ne yapıyorsun? Eskunu fi beyti, evimde oturuyorum ve üşahidu tilfaze ve televizyon seyrediyorum. Bir diğer cümlemiz مَاذَا تَفْعَلُ فِي يَوْمٍ مُعْتَدِلٍ فِي فَصْلِ الرَّبِيعِ. İlkbahar mevsiminde mu'tadil, yani normal bir günde, hava şartı olarak normal bir günde ne yapıyorsun? Ezhebu ma'a ehi ilen nüzheti, kardeşimle birlikte pikniğe gidiyorum. En nüzheti piknik kelimesi. Kardeşimle birlikte pikniğe gidiyorum. Evet, bir sonraki alıştırmayla devam edelim. Dördüncü alıştırma mehemmetun mühadete. Yani önemli bir konuşma bölümündeyiz burada. Turidu istiyorsun. Entezhebe gitmeyi, ila rihletin bir yolculuğa gitmeyi istiyorsun. Ma estikaike arkadaşlarınla birlikte bir yolculuğa çıkmak istiyorsun. Tehaddes li zümelaike havlen nukkatil atiye. Yani şu gelen noktalara göre, şu gelen noktalar çerçevesinde arkadaşlarınla birlikte konuş alıştırması bu. Yani bir yere gitmek istiyoruz ama bunun için bir hazırlık lazım. O yüzden arkadaşlarımızla bu üç soru eşliğinde, bu üç sorunun gölgesinde ne yapacağız? Şöyle bir konuşma geçecek sayın hocalarım. Hemen bakalım yazdığım cevaba. Eyne setezebune, nereye gideceksiniz? Senezebu ile Uludağ. Uludağ'a gideceğiz. Fi eyyi faslin setezebune, hangi mevsimde gideceksiniz? Senezebu fi fasli şitai, kış mevsiminde gideceğiz. Mel hivayatu leti setumarisuneha hunake, orada yapacağınız hobiler nelerdir? Orada yapacağınız hobiler nelerdir? Senumarisu yapacağız. Ettezellüce tırmanma, ettezellüce kayma yani kayak yapacağız. Ve tesellukal cibal ve dağ tırmanışı, dağa tırmanma yapacağız. Hunake orada. Evet, bu şekilde kitabımızın birinci ünitesinin dördüncü dersini de inşallah tamamlamış olduk. Bu kitabı 28 videoda çekeceğimi söylemiştim. İnşallah bundan sonraki dersimiz ikinci ünitenin birinci dersi olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım.